Merhabalar hanımlar, Marifetli Hanım 61 YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün zemini buz mavisi, ortası boş, kenarları çiçekli bir yazma üzerine görmüş olduğunuz 4 rengi kullanarak çok güzel bir modelim olacak. Bugün böyle değişik bir yazma ve renk kullanmak istedim hanımlar. İnşallah sizler için faydalı bir video olur. İnşallah modelimi de beğenirsiniz. Öncelikle iplerimin renk numaralarını sizlere diyeyim. Daha sonra da yazma modelini hemen göstereceğim. Yeşil kullanacağım. İplerimin markası Altınbaşak hanımlar bu arada. Yeşil renk kullanacağım. 8 numara. Mavi rengimin renk numarası sanırım kaybolmuş. Şöyle buz mavisi yazmamın kendi renginden bir mavi. Pembe kullanacağım. Renk numarası 20. Şöyle bir yavru ağzı diyebilirim. Böyle bir renk kullanacağım. 31 numara. Hemen şöyle biraz da yazmamın modelini göstereyim sizlere. Yazmamın markası Ebru hanımlar. Bunu çok önceden almıştım bu yazmayı. Bir kenarda duruyordu. Böyle bir güzel bir model yapmak istedim. Bakın şöyle ortası boş, sadece kenarları çiçekli bir yazma. Modelime çok uygun, çiçeklerine çok uygun bir model yapacağız inşallah. Hemen yapımına geçeceğim modelimin. Geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olup yanındaki zili aktif ederseniz bundan sonraki paylaşacağım videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Beni iğneoyası61 yazarak Instagram hesabımdan takip edebilirsiniz. Sorularınızı mesaj bölümünden bildirebilirsiniz hanımlar. Kanalıma abone olmak da ücretsizdir. Yorumlarınızı, beğenilerinizi ve desteklerinizi bekliyorum. Dilerseniz hemen modelimizin yapım aşamalarına başlayalım. Evet hanımlar, yazmamın zürafasını öncesinde geçtim. Zürafasını yazmayı ters çevirerek yapıyorum. Yani şöyle tersinden yazmamın ters kısmından zürafasını geçiyorum. Yine düz kısmını çevirerek de modele başlayacağım. Her siparişimde ve her modelimde bu şekilde yapıyorum hanımlar. Bunu da hatırlatmış olayım. Şimdi yine yeşil rengimle devam edeceğim. Modelimin alt kısmını oluşturacağım. Görüntümü yakınlaştıralım ve netleştirelim. Ve zürafamızın üst kısmına hemen şöyle ipimi sabitleyerek başlıyorum. Şöyle iki tane zürafa yapacağım. Boş olarak ilerleteceğim. Şöyle bir, tekrar net olsun görüntüm. Bir ve ikinci zürafamı yaptım. Şimdi bir zürafa atlayarak bir yan zürafaya geçiyorum. Böyle bir yuva oluşturuyorum. Çok uzun bırakmayacağım bu kısmı. Şu uzunluk yeterlidir.
Buradan tekrar geriye dönüyorum. İpimi sola doğru çekiyorum. Başa aldım. Şimdi sinek kanadı yapacağım. Orta boyutta bir sinek kanadım olacak. Bunun için öncelikle bir tane küçük pırpır yapıyorum. Pırpırımın içerisinden tekrar yukarıya çıkıyorum. Yukarıya orta kısmı sabitledim. Yine yuvamın içerisine ipimi bağlıyorum. Aynı şekilde aşağıya inmiş olduğum yerden tekrar yukarıya çıkıyorum. Yuvamın içerisine yine aşağıya iniyorum. Şimdi son kez tekrar düğüm atıyorum üst kısma. 3 katlı bir sinek kanadı yapıyorum. Tekrar yuvamın içerisine bağlıyorum ipimi. Evet, şöyle 3 katlı bir sinek kanadı yaptım. Şimdi yine devam ediyorum. Yuvamın bakın şöyle kenarında biraz boşluk kaldı. 2 tane bu kısma pırpırım olacak. Çok uzun da değil, çok kısa da değil. Şu uzunluk yeterlidir. Aynı uzunlukta bir tane daha pırpır yapıyorum yanına. Evet, bu şekilde bu kısmı tamamlamış oldum. Şimdi zürafama ipimi sabitliyorum. Ve bu aşağıya inmiş olduğum zürafayımı da sayarak 7 tane zürafa ilerleteceğim. Şöyle 4, 6 ve 7. zürafamı yaptım. Bir tane zürafa atlayarak karşı zürafaya geçiyorum. Yine aynı şekilde bir yuva oluşturuyorum. Yuvamdan geriye döndüm ve aynı işlemi yapacağım bu yuvanın içerisine. Sinek kanadımı oluşturuyorum. Tekrar yukarıya çıktım. İkinci katımı ve düğümümü oluşturdum. Şimdi son katımı yapacağım. Evet. Buradaki sinek kanadımı da tamamladım. Bakın tekrar aynı şekilde yanına iki tane pırpır yapacağım.
Evet, bu kısmı da tamamladım. Zürafamla sabitliyorum. Şimdi modelimin alt kısmını böyle ilerleteceğim. Şimdi ben biraz daha devam edeceğim kamera arkasında. Daha sonra da modelimin diğer aşaması için tekrar geleceğim. Evet, yanına bir tane daha ekledim hanımlar. Bu şekilde alt kısmını devam ettiriyoruz. Ben şimdi model gösterdiğim için bu kadar yapmam yeterlidir. Hemen pembe rengimi hazırladım iğneme. Başlayacağım şimdi çiçek kısmını yapmaya. Şöyle görüntümü netleştireyim. İki tane şöyle pırpır yapmıştık bu kısma. Şimdi birinci ilk yaptığım pırpıra hemen ipimi sabitleyeceğim. Evet, şöyle ipimi tutturdum ilk yaptığım pırpırın içerisine. Devam ediyorum. Yan taraftaki pırpırıma geçiyorum. Ve şöyle bir yuva oluşturuyorum. Şu uzunlukta bizim için yeterlidir. Evet, şöyle bir yuva oluşturdum. Şimdi yuvamın içerisinden geriye dönüyorum ve sola doğru başa düğümümü attım. Bu yuvamın içerisine 4 tane sinek kanadı yapacağım. Sinek kanadım küçük bir sinek kanadı olacak. Şöyle birinciyi tamamladım. Yaptıkça da parmağımla şöyle kenara doğru çekiyorum ki 4 taneyi buranın içerisine sığdırabilelim. Şimdi ikinci sinek kanadımı yapacağım. Evet, yine yaptıktan sonra elimle düzeltiyorum, sıkılaştırıyorum dip kısmını. Üçüncü sinek kanadımı yapıyorum. Bu sinek kanadı sayısını siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Hani benim gördüğüm modelde 4 taneydi. Ben o yüzden 4 tane yapacağım. Siz 3 tane de yapabilirsiniz eğer fazla gelirse gözünüze. Tamamen sizin zevkinize kalmış. Şimdi dördüncüyü de hemen tamamlıyorum.
Bakın şöyle tamamladım bu kısmı. Şu alt kısmını da hemen elimle düzelteyim. Bakın şöyle. Şimdi ipimi kesmiyorum. İpimi kesmeden şuradaki 1, 2, 3, 4. zürafama bağladım. Bu şekilde bakın ipimi bağladım. Bu kısmın içerisine de 3 tane pırpır yapacağım. Pırpır boyutum bu şekilde. Hemen ikinci pırpırımı yapıyorum. Evet. 3 tane pırpırımı yaptım. Buradaki kısmı da tamamlamış oldum. Şöyle biraz elimle düzelteceğim. Bu kısmı çok birbirine yakın olmaması için. Evet, şimdi hanımlar ben diğer iki rengi de kullanacağım bu kısımlarda. Daha sonra da modelimin bitmiş haliyle tekrar geleceğim. Evet hanımlar, modelimi bu şekilde tamamladım. Videomuzun da sonuna geldik. İnşallah videomu beğenmişsinizdir, modelimi de beğenmişsinizdir. Ben çok severek, çok beğenerek yaptım bu modeli. Çok da hani zevkli yapılan bir model, severek yapılan, sıkıcı olmayan bir model. İnşallah sizler için faydalı olmuştur. Şöyle tersten de göstereyim. Bakın bu şekilde. Alt kısmı biraz oyalayıcı olabilir. Hani bana göre çok oyalayıcı değildi ama böyle yeni öğrenenler için belki biraz oyalayıcı olabilir ama hem yazmaya hem model çok uyumlu oldu bence. Şöyle göstermiştim videonun başında da. Ortası boş, kenarları çiçekli bir yazma ve böyle bir modeli bu yazmaya uygun gördüm. Bence çok hoş oldu. Dediğim gibi sizler de böyle çiçekli yazmalarınızda bu tarz modelleri, böyle çıtı pıtı küçük modelleri tercih edebilirsiniz. Kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.